Paralasana gel duruyorum.
Bak git buradan.
Gel hey, sakin biraz ya.
Sen kimsin, ben senden korkacağım be, bastı başa.
Kim miyim? İki sezon.
Yürü git.
Aç kim olduğumu izle izle.
İki sezondur izliyorum Aleyna. Sana durmadan ne anlatıyorsun bana?
Sen Aleyna derken nereye girdin?
Sen ne anlatıyorsun?
Kübra mı?
Merhaba arkadaşlar, Survivor iki bin yirmi beş dördüncü bölümün tanıtım ve fragmanını sizinle paylaştık. Fragmanda geçen gerilim, tartışma, kavga, Ayşe ve diğer takımla bir tane yarışmacının arasında geçen bir tartışma var. Sizce bu konuda Ayşe haklı mı, haksız mı? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve yarın Survivor'dan veda edecek isim ben şimdiden size açıklıyorum arkadaşlar. Göksu Survivor'dan ilk veda eden isim. Ben size şimdiden söylüyorum arkadaşlar. Survivor'ın birinci vedasını edecek isim gönüllü takımından Göksu. Haliyle vedalar bu sene çok çabuk ve erken oluyor. Yedekler olduğundan dolayı tabii ki elemeler ilk bölümlerden başlıyor artık arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun ki biz de sürekli size video atabilelim lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.